Bunlar Diyarbakır'ın çok iyi bilinen ailelerinden Haldun. Dicleliler biliyorsundur. Konakları var. Başka? Çok evleri var. Bebek kadının torunu. Ya iyi ortamlarda baktırırlar diyorsun o zaman. Tamam Haldun. Önce oralara bakalım. Tamam.
Ağlama artık. Ağlama ne olursun. Yemin ediyorum bulacağız. Söz veriyorum. Hadi kalk kalk bir yüzünü yıkayalım. Hadi anneciğim. Gel içeri girelim. Gel. Gel bir yüzünü yıkayalım hadi kızım. Gel anneciğim.
Görüyorsun değil mi? Varsa yoksa kendi kızları. Benim kızım kaybolmuş, benim ciğerim yanıyor. Kimsenin umurunda değil.
Teyze, sana bir şey söyleyeceğim ama Zeliş bu işin içinde olabilir.
Ne?
Yani olur olur. Kadın Karun gibi zengin. Doların kokusunu aldıysa eğer.
Bana bak. Güzide senin yüzüne gülüyor diye güvenme. 3 gün sonra bebeği senin getirdiğini unutacaklar. Kapının önüne koyacaklar ona göre. Sakın Zeliş'i satmaya kalkma.
Eğer Zeliş bu işin içinde değilse ben de Yeşim değilim.
Taner'cim sana çok zahmet ettik. Ne demek abi? Çok sağ ol.
Sen neredesin oğlum sen ya? Canı kaçırdılar gene. Dicleliler aldı gitti bebeği.
Nasıl ya? Arasaydın ya beni.
Aradım. Bakıyor musun sen telefonuna?
Sen atsaydın. Oli. Canım. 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 Şşş, tamam. Tamam ağlama tamam. Tamam. Tamam canım. Tamam üzülme. Tamam. Alacağız canı geri. Üzülme. Ya nasıl yok ya? Nasıl yok?
Yok işte yok. Zeynepler aramış, telefonu salonda çalmış ama kendisi yok.
Siz her yere baktınız ama değil mi?
Baktık tabii.
Polise haber verdiniz mi?
Haber verdik, haber verdik. Savcı ortalığı ayağa kaldırdı.
Ne ayağa kaldırdı? Hiçbir şey yaptığı yok o adamın kızım için. Varsa yoksa bebek.
Aa, teyze, insafın kurusun. Adam senin önünde aradı, emniyeti ayağa kaldırdı. Şahsen talimat verdi.
Sen hiç mi aramadın karını bütün gün? İnsan bir arayıp merak edip sormaz mı? Arasaydın öğrenirdin evde olmadığını.
Ben işe başladım bugün. Öyle bir fırsatım olmadı. Ayrıca ne bu şimdi ya? Ben miyim suçlu?
Tamam Ozan, tamam. İdare et. Zeliş'i merak ediyor.
Ya ben, Zeliş benim karım. Farkındasınız değil mi? Ben de karım merak ediyorum herhalde.
Tamam, tamam.